Herkese selamlar dostlarım. İleri seviye Python programlama kursuna hepiniz hoş geldiniz. Eğer temel ve orta seviyeyi tamamlayıp artık Python'u profesyonel bir seviyeye taşımak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Bu kurs boyunca Python'un ileri seviye kavramlarından olan list comprehension, lambda fonksiyonları, nesne yönelimli programlama, iterators ve generators, decorator, regex, JSON ve daha fazlasını kapsayan bir eğitim içeriğine sahibiz. Peki bu kurs kimler için uygun? Önemli olan aslında bu soru. Şimdi Python'u hali hazırda kullanıyorsanız ve daha verimli hale kod yazmak istiyorsanız tam size göre. Çünkü genelde Python'u temel seviyede öğrenerek ileri seviyeye taşımayı düşünmezler. Bu kurs boyunca biz aslında biraz daha ileri seviyede verilerimizi işleme, büyük projeler yapma veya otomasyon alanlarında daha güçlü araçlara sahip olduğumuzu ve bu araçları nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. Yine Python ile profesyonel projeler geliştirmek isteyenler için bu kurs tabii ki onlara göre. Tabii elbette kariyerinde bir adım daha ileri gitmek isteyen, bu işin hakkını vermek isteyenler için de kapımız her zaman açık. Eğer kendinizi bu gruplardan birine görüyorsanız zaten bu kursu almadan geçmeyin derim. Şimdi kursun içeriğine ve bölümlerine kısaca bakalım arkadaşlar. Çünkü neler öğreneceğimizi bu etapta görmeniz sizler için daha iyi olacak. Şimdi bu kursta pratik odaklı ve konudan konuya geçişi kolaylaştıran bir sistemle ilerleyeceğiz. İlk olarak böyle başlıklarımıza sırayla bakacak olursak, birinci bölümde list comprehension kavramını göreceğiz. Bu kavram arkadaşlar bizim Python'da daha verimli ve hızlı işlemleri nasıl yapacağımızı öğreten bir kavram. Ondan sonra lambda ve built-in fonksiyonlarını göreceğiz. Bu fonksiyonlar map, filter veya sorted gibi yerleşik fonksiyonları nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. Bunlar sayesinde yirmi sayfalık bir fonksiyonu, pardon yirmi satırlık bir fonksiyonu üç beş satırda halledebileceğiz. Yine nesne yönelimli programlama, gerçek dünya projelerimiz için bizim sınıflar ve kalıtımla nasıl çalışacağımızı öğreteceğimiz bir kavram. Ondan sonraki bölümümüzde iterators ve generators kavramlarını öğreneceğiz. Yani bellek yönetimi açısından nasıl avantajlar yapabiliriz. Ondan sonra decorator fonksiyonlarını öğreneceğiz. Burada da Python'da fonksiyonları dinamik olarak değiştirme tekniklerini öğreneceğimiz yer. Yine ondan sonra regular expression, regex dediğimiz yani veri analizi veya metin işlemlerinde nasıl kullanacağımız. Son olarak da JSON ve C S V işlevleriyle verileri okumak, yazmak ve düzenleme işlemlerini nasıl yapacağımızı öğrenmiş olacağız. Tabii ki bunların haricinde birçok ileri seviye konuya da değinmiş olacağız arkadaşlar. Kurs boyunca sadece teorik anlatımla yetinmeyeceğiz. Bol bol uygulamalı örnekler ve gerçek hayattan senaryolar yapacağız. Her bölümün sonunda uygulamalar vereceğim ve uygulamalar sayesinde kendinizi pekiştirebileceksiniz. Şimdi bu kursun işleyişine bakacak olursak her bölüm önce teorik bir girişle başlayacak, ardından uygulamalı kod örnekleriyle pekiştirilecek. Derslerde mümkün olduğunca temiz, anlaşılır ve optimize edilmiş örneklerle kodlar yazmaya çalışacağız. Ayrıca sık yapılan hataları da en iyi pratiklerle de göstermeye çalışacağım. Şimdi kursa başlamadan önce sizlerin temel Python bilginizin olması gerekiyor. Ve hatta bu şart diyelim. Eğer Python bilginiz yoksa arkadaşlar, kanalımda da bulunan sağ üst köşeden ulaşabileceğiniz sıfırdan ileri seviye Python programlama kursuna göz atabilirsiniz ve temel seviyenizi edindikten sonra bu kursa başlayabilirsiniz. Bir de son olarak şunları da belirtmek isterim. İlerleyen süreçlerde zorlanacağınız veya problemleri çözemediğiniz noktalar olabilecektir. Bunlar için de bir topluluk sunucumuz oluşturduk. Bu topluluk sayesinde temel seviyede olduğu gibi yapmıştık zaten. İleri seviyede de yine sizin hali hazır sorularınızı veya problemlerinizi havuza atabileceğiniz ve arkadaşlarınızla, Pythoncularla beraber bunlara çözüm sunabileceğimiz bir platform. Yine bu kodlarımızı, yazdığımız tüm programı GitHub üzerinden paylaşacağım. GitHub linkini ve sunucu linkini açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz dostlarım. Eğer sizler de hazırsanız ileri seviye Python programlama kursumuz başlasın.